Ekopolitik'ten merhabalar. Türkiye'nin gerçek gündeminde birlikteyiz. Evet, bugün çarşamba, Uluslararası Finans Yatırım Danışmanı Mete AKINCI ile her çarşamba olduğu gibi dünyanın ve Türkiye'nin ekopolitiğini konuşacağız. Merakla beklediğinizi biliyorum ben. O yüzden vakit kaybetmeden hemen sevgili Mete'ye dönüyorum. Sevgili Mete, hoş geldin.
Hoş bulduk Çetin'cim.
Uzun bir yolculuğumuz olacak bugün ama önce kritik noktalardan, fazla da konuşulmayan noktalardan biriyle başlayalım.
Evet. Evet.
Fas.
Evet.
Bizim burada daha önce Cebeli Tarık, Cebeli Tarık diye diye altını çizdiğimiz nokta ufak ufak gündeme geldi.
Evet. Yaklaşık 2-3 haftadır sözde barışçıl gösteriler yapılıyor Fas'ta. Ama tabii biz şunu artık gayet net bir şekilde ortaya koyabiliyoruz. Bu multifaz operasyon diye de artık dillendirilmeye başlandı. Ne şekilde, ne amaçla, efendim söyleyeyim, hangi yöntemle başlatıldığının önemi yok toplumsal gösterilerin.
Hı hı.
Bir şekilde başlıyor. Sonuçta nereye gidiyor? Totaliter rejimin yıkılmasına gidiyor ve ülkenin 40-50 yıllık birikimlerinin mevcut diktatörler üzerinden batılı bankalara, nasıl diyelim, finans kuruluşlarına aktarılmasını kapsıyor bu multifaz.
Bunun altını çizelim. Kritik nokta bu aslına bakarsanız.
Evet, ya oyun bu. <clears throat> Neden? <clears throat> İşte bu, yine vurgulayalım hemen kısaca. George Bush'un bu Millennium projesiyle getirilmesi, Haçlı seferlerinin başlatılması, Afganistan ve Irak'ta çuvallanması, bunun üzerine 2008'de küresel soygunun gerçekleştirme ihtiyacının hissedilmesi, küresel soygunun gerçekleştirilmesi, bunun ardından da Amerika'nın zararlarını gidermek için bu 40-50 yıllık diktatörlerin paralarına el koyma şeyidir bu, sürecidir.
Operasyondur.
Şu anda yaşadıklarımız bu, başka bir şey değil. Yani işte birazdan değineceğiz. Suriye'de de aynısı.
Hı hı.
Daha önce Mısır'da aynısını gördük. Libya'da aynısını gördük. Hatırlayalım Libya'daki olayı. Göstericiler sokağa döküldü. Daha ikinci, üçüncü günde hemen Birleşmiş Milletler'e bir karar aldırdılar. Kaddafi'nin paralarına el koydu. Mübarek hadisesinde ikinci haftada Mübarek'in bütün paralarına el koyuldu. O da yaklaşık 800 milyar dolar falan mesela Mısır'ınki. Kaddafi de almış.
Ama Haçlı seferleri faydalı biliyorsun.
Yani
Yani mesela şimdi ıspanaklı fast food mu çıkacak? Yani kültür, bu yemek kültürünü falan çok geliştiriyormuş, öyle diyorlar.
ya istedikleri kadar geliştirsinler. Şimdi tarih tekerrürden ibarettir. Yani ibret almazsanız tekrar eder tarih. Bakıyorsunuz yani ne olmuş? Birinci Haçlı Seferi'nden sonraki tüm Haçlı Seferleri aç ve sefil durumdaki Avrupa'nın kurtarılması amacıyla yapılmış. Ne? İşte Kudüs'e gideceğiz. Halktan vergi toplamak lazım. Hani şimdi bizde vergi toplanıyor ya.
Hı hı.
Bizim de çünkü artık ulvi bir şeyimiz var. Şahsi idarecimiz var ya. Dolayısıyla onun bahanesiyle ulvi, sahte ulvi amaçlar, sahte Osmanlı, sahte İslam projeleri falan üretilip bu eş başkanlık çerçevesinde Bizim halkımızdan da aynı bu Haçlı döneminde Vatikan'ın yaptığı gibi şu anda fahiş vergiler toplanıyor. Efendim söyleyeyim, saçma sapan projeler. Birazdan herhalde değiniriz. Çılgın projeler, şunlar bunlar.
Hı hı.
Bunların hep
Şu saatlerde açıklayacak. Eğer detay gelirse de ben paylaşacağım.
yani bunların hep tek bir amacı var. Nakit parayı halkın elinden almak. Daha sonra halkı işte borçlandırmak, borç yükü altında bırakmak. Sesini çıkaramayacak hale getirmek. Onda nasıl yapacaklar? Ya bir diktatörlükle yaparlar ya da sahte bir demokrasi sistemiyle.
Hı hı. Dün New York Times'taki makale de çok ilginçti. Türkiye'yi değerlendiriyordu. Biz geleceğiz Türkiye ama Türkiye düşünmeden harcıyor, tehlike var başlığıyla.
Hangisi o? Hı hı. Biraz geç kalmışlar o yüzden.
Yani sadece devlet olarak değil, vatandaş olarak da yapılan harcamalar çok dikkat çekici. Peki Türkiye'ye geleceğiz ama postacı dolaşıyor biliyorsun işte.
Evet.
Bir oraya Libya, Tunus'a gitti, Mısır'a gitti, Libya'ya gitti.
Evet.
Libya'nın bütün altını karıştırdı.
Evet.
Süveyş kanalı zaten başlı başına gitti.
Evet.
Cebeli Tarık'a şimdi yanaşıyor ve geldik Suriye'ye.
İşte Fas'taki olay Cebeli Tarık. Evet.
Şimdi iddialar çok çeşitli. Deniyor ki işte 48 saatle 72 saat arasında Suriye'ye bir operasyon gerçekleştirecek.
Evet.
Dün biz konuları biraz seninle değerlendirirken bir ifade kullandım. O çok hoşuma gitti. Basra alçak basıncı dedim.
<laughs> Evet.
<laughs> Onu biraz izleyicilerimizle de paylaşabilir misin?
Şimdi bu tabiri ben hep yani küçüklüğümden beri merak ederdim. Yani hep ne hikmetse Basra alçak basıncı gelir falan böyle Türkiye'ye. Bizim Güneydoğu'daki havalar karışırdı. Direkt ilk olarak Güneydoğu'yu etkilerdi. Şimdi bakıyoruz bir de hep alçak alçak diyor ya, yani o taraftan ancak alçaklık gelir. Yani çünkü neden? Yani biz son 100 yıldır Batı'nın tetiklemesiyle, ama Batı'nın tetiklemesiyle sürekli olarak Basra tarafından, yani Orta Doğu'dan gelen alçaklıkların etkisinde kalmışız. Şimdi bakıyoruz mesela Suriye'de Hafız Esad'ın babasının yaptıkları alçaklık değil miydi? O zaman uyardı Türkiye. Bak bir gün gelir terör seni de vurur.
Hı hı.
Bir baktık işte şu anda Suriye'nin yaşadığı aslında bir çeşit takdir ilahi. Bir zamanlar o şu anda kendi ülkesini karıştıran o patronları zamanında onun babasını kullanarak Türkiye'yi karıştırıyordu.
Bumerang gibi.
Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Ondan sonra bugün Lübnan sınırında boğuşursun. Yarın öbür gün de Kamışlı tarafı, bizim Kilis, Antep sınırın ötesinde karşısında yine aynı sorunları yaşayacak. Yani bir şey kalmadı. Amanos Dağları'nın hemen ötesinde şu anda kıyamet kopuyor.
Hı hı.
Bir hatırlayalım. Biz geçen sene ne hadiseler yaşadık Amanos'ta? İşte karakol baskını, ne bileyim kışla baskını, bir sürü olay yaşandı yani. Bunlar sebepsiz değildi aslında. Yoklandı yani. Türkiye'nin refleksleri kontrol edildi o zaman, o sırada. Şimdi bir bakıyoruz. Öncelikle bu anarşi grupları işte nasıl ki önce Tunus'ta başladı, sonra Mısır, sonra işte Libya. Cezayir'de pek ses çıkmıyor ama orası da benzer durumlarda aslında. Diğer Orta Afrika ülkeleri, Batı Afrika, Doğu Afrika, işte demin belirttik Fas derken geze geze geldi böyle Bahreyn, Yemen derken şimdi Suriye'de. Şimdi Suriye'de de olayların başlangıç noktası multifaz konsepti içerisinde gerçekten de çok ideal bir yeri buldular. Dera kasabası. Etnik olarak çok karmaşık bir yer.
Hemen sınır öte tarafı Lübnan. Bunun anlamı şu, yani bu anarşiyi organize edenler nasıl diyelim çok kısa bir süre içerisinde o anarşiyi Suriye'den Lübnan'a ihraç edebilirler. Zaten Suriye karıştıktan sonra Orta Doğu diye bir şey kalmaz. Ha nükleer bomba atmışsınız şeye, bütün Orta Doğu'ya.
Hı hı.
Ha Lübnan'ı karıştırmışsınız. Çünkü neden? Lübnan'ın biz 80'lerdeki 90'lardaki halini biliyoruz.
Aynen biliyoruz.
Zaten Türkiye'deki o sıkıntılı süreçler de eş zamanlı yürütülmüştür. O Lübnan'ın karışık olduğu dönemlerle beraber. Çünkü neden? Aslında Lübnan için belki ayrı bir hani program yapmak gerekir de.
Çok da vakit kalmadı galiba.
Ya, zaman kalmadı. Ya bitti, maç bitti. Biz daha önce belirttik. 1 Ocak, 1 Mart, 1 Haziran. 1 Haziran'a bir şey kalmadı.
Hı hı.
Dolayısıyla şu anda ortam hazırlanıyor. Bu gezici anarşi grupları da işte en son işte şimdi Dera kasabasındalar. Orayı karıştırıyorlar. Bunlar postacı misali kapıyı çalıyor. Kimse yoksa bile girer yani. Sorgu sual yok. Girer, ülkenizi karıştırır gider. Biz onun için defalarca belirttik. İşte bu saçma sapan açılımlar, daha doğrusu fizibil olmayan, yani altyapısı olmayan saçma sapan açılımlar tabii.
İçeriği olmayan.
Yani gidip de hem Kürt kökenli vatandaşlara yalan söyleyip hem Türk vatandaşlarına yalan söyleyip tüm Türkiye Cumhuriyeti, daha doğrusu 73 milyona yalan söyleyip alenen 2,5 yıl aynı plağı çaldıktan sonra mevcut hükümet geçen 30 yıldaki kazanımlarını da kaybetmek üzere Türkiye.
Bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı.
Çünkü bu postacı, yani bu anarşi grupları er ya da geç Lübnan'a karıştıktan sonra Türkiye'de karıştıracaklar. Biz 80'lerdeki 90'lardaki filmleri tekrar izleyeceğiz.
Onun nasıl olabileceğini ve tehlikeleri de konuşacağız ama bu arada Suriye özelini konuşurken burada bir rövanşı da konuşmak gerekiyor sanıyorum. Yani Amerika ile Fransa arasındaki rövanşı da konuşmak gerekiyor. Amerika burada ne yapmak istiyor Fransa'ya?
Vallahi biz defalarca değindik. Şu anda eski dünya düzeninin imparatorları Fransa ve İngiltere'ye karşı yeni dünya düzeninde imparatorluğunu kurmaya çalışan Amerika'nın bir savaşı var. Dolayısıyla işte biz Libya'da da gördük aynı olayı. Bu NATO'ya devredilecek mi operasyon, devredilmeyecek mi? Devredildi, görüyoruz halini. Biz söyledik, olmaz yani, en baştan itibaren bu iş yanlış başladı. Dolayısıyla şu anda Amerika ne yapıyor? Aslında özetleyeyim yani kısaca. Kanuni Sultan Süleyman zamanında Akdeniz bir Türk gölüydü. Tayyip Erdoğan zamanında Akdeniz bir Amerikan gölü haline geliyor. Aradaki şey bu. 500-600 yıllık kısa uzun yani bu şu tarihin özeti bu ve şu anda yaşadığımız olayların özeti de bu. Neden? Süveyş Kanalı denetimi Amerika'ya geçiyor. Yarın öbür gün Fas'taki olayların sonucunda Cebeli Tarık da oraya geçecek. Bunun anlamı şu. Akdeniz'e, evet tabii.
Giriş çıkışlar kontrol altında.
Yani diyecek ki mesela Çin malı getiriyor. Bir dakika kardeşim, sen Akdeniz'e giremezsin. Akdeniz limanlarına yanaşamazsın. Sebep silah taşıyor olabilirsin. İşte taklit mal taşıyor olabilirsin.
Ne bileyim ben kayıt dışı yük taşıyor olabilirsin falan. İşte terörle mücadele ediyoruz diyebilirler. Halbuki terörü yaratan da El-Kaide'yi 1998'de Tunus'ta kurdurtan da Amerika.
Şimdi tabii 11 Eylül sonrasındaki süreçte dünyanın kamuoyuna getirilen güvenli liman uygulaması Cebeli Tarık ve Süveyş Kanalı operasyonundan sonra çok daha anlamlı hale geliyor.
Yani hepsi. O bir palavraydı. Hı hı. Tabii Çetin'im yani şimdi düşünelim yani şimdi akıl var mantık var. Hem o bahaneyi edip limanların denetimini ele geçirmeye çalışıyor. Türkiye'den de hatırlayalım 1 Mart tezkeresinde bu Abdullah Gül'ün çok çırpındığı yani geçsin diye çırpındığı. Sonra da işte devlet sırları kapsamına aldıkları 2013'e kadar. O tezkereyle falan biz nerelerden liman istemiyor. Trabzon'un ne alakası vardı şeyle? Değil mi? Irak Savaşı'yla. Böyle saçma sapan taleplerle gelmişlerdi. Ama diyeceğim şu. Akdeniz tarihi şeyini yaşıyor, kaderini yaşıyor artık.
Hı hı.
Çok verimli bir havza, ticaret havzası. Çünkü Akdeniz'e girdiğiniz andan itibaren yani 20-30 şeye, ülkeye yani hemen kısa süre içerisinde limanlarına indirip oradan komşu ülkelerine geçirdikten sonra 20-30 ülkeye şey yapabiliyorsunuz.
Hitap edebiliyorsun.
Ürün ve hizmet dağıtımı yapabiliyorsunuz. Tabii şöyle bir durum söz konusu. Amerika çıkmazı içerisinde. Çin'i durduramıyor. Yuan'la oynadı oynadı belli bir noktaya kadar getirdi ama Çin boyun eğmiyor. Çünkü elinde ciddi miktarda Amerikan tahvili var ve dolar rezervi var ayrıca.
2.6 trilyon dolar.
Şimdi bu ortamda siz Çin'i nasıl mat edebilirsiniz? Akdeniz'e sokmazsanız Çin'i, Çin ticaret gemilerini yani.
Olay biter.
Evet, burada da tarih tekerrür ediyor. Çünkü neden? Biz yine programlarımızda belirttik. Çinlilerle Türklerin tarihi savaşları neden çıkmış? Çinliler demiş ki biz Akdeniz limanlarına inip ticaret yapacağız demiş. Antalya, Kaş, Finike limanları diye geçer.
Hı hı.
Şimdi o Finike, çünkü Finikeliler deniz ticaret filosuna sahipmiş şeyinde. O zaman hakim gücü onlarmış. Efendime söyleyeyim. Çinliler demiş biz oraya gideceğiz. Bizimkiler de Orta Asya'dakiler demiş geçeceksen eğer demiş Orta Asya'dan geçeceksen sen bize vergi ödeyeceksin. Çin demiş ödemem. Bizimkiler demiş ödeyeceksin, ödersin ödemezsin derken evet kavga başlamış, savaşlar öyle çıkmış.
Kavga başlamış.
Yine aynı şey yaşanıyor yani. Çinlilerin Akdeniz ticaret havzasına inme mücadelesi, enerji hatlarına ortak olabilme mücadelesi, diğer taraftan Amerika'nın bu tarihi gerçeği bildiği için ve günümüz aktüel gerçeklere de uygun düştüğü için Çin'in Akdeniz limanlarına girişini engellemeye çalışıyor. Bu çabalar.
Peki yine Suriye'den gideceğim. Çünkü Suriye'yi iyi okumak gerekiyor. Bu Türkiye'yi nasıl etkileyecek? Biraz açabilir misin? Bir cümle söyledin ama.
Vallahi Suriye demek bir açıdan da Türkiye demek. Ya benim bile şahsen Halep'te akrabalarım var. Baba tarafından. Efendime söyleyeyim. Onun haricinde bizim sonuç itibariyle her ne kadar yani biraz kavga dövüşle ayrılmış, zorla ayrılmış da olsak Suriye ile. Çünkü Suriye ile aramızdaki sınır suni bir sınırdır.
Hı hı.
Sykes-Picot Anlaşması ile çizilmiş falan. Ondan sonra NATO ile resmiyet kazanmış. Bu arada herkes bugünkü Aydınlık Gazetesi'nde şeyi okusun. Yani Sayın Erol Bilbil'in bu NATO ile ilgili yazısını. Orada belirtiliyor zaten. Yani NATO'nun ruhu nedeniyle biz ayrı düştük. NATO ruhu nedir? Bu bir nevi tuz ruhu, kezzap gibi bir şeydir. Zamanında gelip bizim İstanbul'umuzu, İzmir'imizi işgal eden ittifak güçleri.
Hı hı.
Ha, o zamanki adı ittifak güçleri, bugünkü adı uluslararası koalisyon. Tek değişen şeyi, adını söyleyeyim, kozmetik yapısı kavramın.
Hı hı.
Yoksa kavramın şeyi aynı, yapısı aynı.
Dolayısıyla aynı oyun tekrar ediyor.
Aynı oyun bir daha oynanıyor yani.
Dolayısıyla şimdi Suriye bir açıdan da Türkiye demektir. Tamam, Hafız Esad'la biz ciddi sorunlar yaşadık fakat Beşar Esad elinden geldiğince şey yapmaya çalışıyor. Durumu toparlamaya çalışıyor.
Hı hı.
Reform yapmaya çalışıyor. Fakat bu sefer de onun abisi rahat durmuyor. Bir taraftan reform.
Abisiyle ilgili evet ciddi bir sıkıntı var. Yoksa Esad olayı biraz toparlamıştı.
Bir amcasıyla da var. Toparladı ama şimdi şöyle bir sorun çıktı mesela. Uluslararası ilişkilerde koz toplamaya çalıştı. Bu doğaldır yani. Devletler çünkü bu şekilde oynarlar şeyi, satrancı. Dedi ki ben dedi Lazkiye limanını dedi Çinlilere vereceğim. Serbest ticaret bölgesi yapacağım dedi. Pat, hemen adamı terörist ülke konumuna aldılar Amerika'da. Tamam vazgeçti. Sonra hani başka bir şey yapabilir mi, edebilir mi? Rusya'dan sermaye gelir diye dedi ki ben dedi şey yapacağım.
Petrolleri.
Yok füze S-200 ve S-300 füzeleri alacağım Rusya'dan dedi. Buraya konuşlandıracağım. Tekrar terör listesine alındı. Sonra tamam dedi, ondan da çark edince Esad bir terör listesine dahil ediliyor, bir çıkarılıyor listeden falan. Böyle tuhaf bir listesi var Amerika'nın. Halbuki Esad terörist.
Ama bebek katilini bünyesinde bulundururken hiç terörist ülke listesine alınmadı.
Şimdi o neden oldu? O neden oldu? O neden oldu? Alınmaz tabii. Çünkü neden? Yani sonuçta bu ülkeye, Türkiye'ye karşı bu Sevr'in acısını duyan şeyler var. Hala Batı'da aynı sıkıntı var. Ya nasıl olur da bu Türkler bunlar işte gelip de bize direnebiliyor. Çünkü alışmamışlar. Neden? Çünkü Batı şeye alışmış. Yani böyle Afrika'ya gidecek. Efendime söyleyeyim. Dünyadan bir haber işte Afrikalıyı katledecek. Latin Amerika'ya gidecek.